Ha?
Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba ve günaydın. Recep Usta, günaydın de arkadaşlara.
Günaydın.
Nasılsın?
İyi.
Takipçilerimize selam gönderiyor musun?
Gönderiyor.
Tamam. Recep'in hepinize selamı var arkadaşlar. Recep Ustamızın. Arkadaşlar konumuz, mevzumuz biraz farklı. Bu konuyla alakalı çok soru geldi ve ben de bir video olarak cevaplamak istedim. Konumuz şu. Görmüş olduğunuz yağ kaçağı arkadaşlar. A X B motor. A X B'lerde bu kısım yukarıda. Diğer B J B olsun, B L F olsun, diğer motorlarımızda bir iki model motorumuz yine var. Aynı şekilde tip olarak manifoldu öbür tarafa. Manifoldu öbür tarafa bakan motorlarımızda bu kısım aşağıda kalıyor ve aşağıda kaldığı için de sürekli yoğun bir yağ damlatma yapıyor. Ha, bunda damlatmıyor. Nereye gidiyor bu yağ? O yağı yakıyor arkadaşlar. Ne alaka? Burada yağın ne işi var? Önce çoğunlukla bu soruluyor. Bur- orada bu yağın ne işi var? Onu öncelikle anlatacağım. Ondan sonra da arkadaşlar buna geleceğiz. Bu neden o yağı kaçırıyor ha? Recep, şu kelepçe daha önceden gevşek kalmış. Onu tak yerine. Gördüğünüz gibi. İyi ki gördük. Yoksa atacaktı bir yerde. Neyse. Arkadaşlar karter havalandırma sistemimiz var biliyorsunuz. Şu boru sayesinde buradan hava filtresinin girişine ve oradan turboya giriyor. Turbodan intercooler'dan dolaşarak buharlı hava dolaşarak buraya yanma gözüne geliyor. Ta buraya kadar geldiği için de burada ufak bir hava kaçağı bulduğu anda arkadaşlar ki onu burada buluyor ve başlıyor oradan yağ dışarıya, atmosfere çıkmaya. Anlatabiliyor muyum? Bunu da neden yapıyor arkadaşlar? Burada bir tane burç var. Aynı şekilde öbür tarafında da bir tane burç var. Şurada. Bildiğimiz marş burcu gibi. Bunlar zamanla aşınıyorlar. Aşındıkları için de başlıyorlar oradan kaçırmaya. Şu şekilde görünmüyor elle. Hissediliyor ama görülmüyor. O boşlukta, onu da söyleyeyim. Yani orada o boşluk olmamış olsa yağı kaçırmayacak. Biz de bu durumdan şikayetçi olmayacağız. Yani biz de bu durumdan şikayetçi olmayacağız. Yağ kaçırıyor demeyeceğiz. Orada o boşluk olduğu için oradan yağ sürekli kaçırıyor ve çoğu kişi soruyor, usta değiştireyim mi? Değiştirmeye kalksak pahalı bir parça. Yani yüz elli iki yüz lira, elli liralık bir parça olmadığı için ben de değiştirirseniz kısa bir zaman sonra tekrar yine kaçırmaya başlayacak diyorum. Siz bilirsiniz, sizi çok rahatsız ediyorsa değiştirin diyorum.
Bu yani durum bundan ibaret. Bunun kaçırma sebebi bu. Ha, sökülüp çok daha iyileştirilemez mi? Tabii ki iyileştirilebilir. Bu tek seferlik, şuraları falan presli, istediği kadar presli olsun. İnsan yapısı sonuçta. Sökülür ve şuraya bir o-ring yapılabilir. Şahsen benim kendi aracım olsa ben söker onu bir şekilde modifiyelerim ki yağ kaçırmasın. Durum bu. Söyleyeceklerim sizlere bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. E G R valfi ve stop klapesi. Stop klapesinden kaçan yağdan sizlere bahsetmek istediğim mantığını anlatmaya çalıştım. Telaşlanacak bir şey yok. Öyle çok aşırı bir yağ kaçırmayacaktır buradan. Motorumuz ne kadar çok üflerse buradan o kadar çok zaten kaçırır. Kendinize iyi davranın. Görüşmek dileğiyle.